Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımda Irak kuzeyinde devam eden Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonlarıyla arama tarama faaliyetlerinin aralıksız sürdüğü belirtildi. Bakanlık açıklamada arama tarama faaliyetleri sonucu tespit edilen teröristlere ait iki odalı 70 metre uzunluğunda bir mağara içindeki mühimmatla birlikte kullanılmaz hale getirildiği ifadelerini kullandı.
Sağda yine hiltuclarıyla jeneratör çekilerek açılmış. Piller, el feneri kafası, konserve, yaşam malzemeleri. EP yapımında kullanılan malzemeler, düzenekler, akü.
Ayrıca Milli Savunma Bakanlığı ZAP bölgesinde tespit edilen iki PKK'lı teröristin SİHA'lar tarafından etkisiz hale getirildiğini de duyurdu. Bakanlığın sosyal medya hesabından teröristler için SİHA'larımızdan kaçış yok başlığıyla yapılan paylaşımda Irak kuzeyinde Pençe Yıldırım operasyonu kapsamında ZAP bölgesinde tespit edilen iki PKK'lı terörist SİHA'larımız tarafından etkisiz hale getirildi. Bölgede tek bir terörist kalmayıncaya kadar operasyonlarımız aralıksız devam edecek ifadeleri kullanıldı. Savunma Sanayi Başkanlığı ise güvenlik güçlerine orta menzilli tanksavar silah sistemi taşıyıcılı Pars ve Kaplan araçlarının yeni teslimatlarının yapıldığını duyurdu. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımda silah taşıyıcı araçlar projesi kapsamında teslimatların devam ettiği belirtilerek güvenlik güçlerimize OMTAS taşıyıcılı Pars ve Kaplan araçlarının yeni teslimatları yapıldığı ifadesi kullanıldı.